Selam dostlar, yeni videoda hoş geldiniz. Bugün sizlerle Granny oynuyoruz. Vallahi biraz inceledim, oyun güzel gibi duruyor. Normalde bir ön yargım vardı Granny Granny diye. Oynayacağız bakalım. E S C skip diyor ama ben geçmeyeceğim. Evet, bir girelim, bir hikayesini öğrenelim bakalım. İlk defa Granny oynuyorum. Aa, orada bir şey vardı, solda bir şey vardı. Ağacın yanında bir şey vardı. Babaanne orada mı ne? Hadi gir oğlum. Korkma. Ananı sikeyim orospu çocuğu. Orospu çocuğu. Aa ya yavşan karısı. Başlar başlamaz da jumpscare olmaz. Korktum amına koyayım. Aa. Başlar başlamaz jumpscare mi verilir oğlum? Hop, day one. Ne olacak şimdi? beş gün süremiz varmış. beş gün içinde ölmemeye mi çalışacağız? Ne olacak? Ben bu evden kaçarım abi. Kır şu camı, kaç. Hop, vazo var şurada. E diyor. Aman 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 aman. Siktir. Siktir, duy. Geliyor. Geliyor oğlum. Duyuyor lan bu kadın sesleri. Ha tamam, flashlight'ı aldık. Lan sikim geldi. Saklan. Oğlum shift mift hiçbir şey çalışmıyor mu? Nasıl oyun amına? Şu şekilde saklanabiliyoruz. Tamam. Bu tutorial gibi bir şey. Ananı sikim sese bak. Ananı sikerim sese bak. Avradınız. Saklan oğlum şuraya. Yemin ediyorum geldi. Koşuyor lan. Ananı sikeyim geldi. Tipe bak orospu çocuğu. Şöyle saklan amına koyayım. Kendi gösterme. Siktir lan. Şerefsiz. Abi ben buna tokada bir kodum mu var ya? iki kilometre öteye ışınlanır bu şerefsiz. Abi dokunduğumuz her şey düşüyor, ses çıkartıyor bak. Ananı sikeyim bak geliyor. Geldi, yemin ediyorum öldürdü beni. Tipe bak geliyor. <laughs> Öldürdü, ağzıma sıçtı. Siktir git. <laughs> Tipe bak orospu. Orospu çocuğu geldi. Evet. İkinci gün. Aa, ne yapacağız oğlum şimdi? <laughs> Orospu çocuğu karı ya. Ananı sikeyim oğlum, sesi, sesi geldi. Ne yapacağız oğlum biz böyle? Bu oyun inanılmaz zormuş. Kapat şu kapıyı. Ananı sikerim. Geliyor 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 geliyor, saklan saklan. Ha siktir, gördü gene gördü amına koyayım ya.
Siktir git şuradan ya. Abi sopaya bak ya. O sopayı sen göte sokarım karı. Siktir git şuradan. Ama en ufak şey geliyor lan. Üçüncü gün. Ya bok yedik ama. <laughs> İki gün boşa gitti. E ne yapacağız şimdi oğlum? Aşağı doğru kaçmaya falan mı çalışacağım? Ne yapacağım ben? Bu oyunu hiç bilmiyorum ki. Yavaş yürü amınım ya. Tövbe estağfurullah. Ölmek mi istiyorsun ama? Ananı sikerim. Tablolar düştü, geldi geldi. Siktir siktir git, siktir git, siktir git, siktir git. Siktir git. Kapılar aç, kapılar aç, kapılar. Aç kapıları, aç kapıları, aç. Oo iyi iyi iyi. İyi iyi iyi. Güzel bir yere geldim. Aha. Dur bakayım. Bir şey deneyeceğim. R R R. Oh. Güzel, tamam öğrendim. Biraz öğrendim. Tamam. Yatağın altında saklandı. I am here baby. Come come. Gel de sana bir tane çakayım bir tane. Abi arkadan ense köküne bir tane vuramaz mıyım ben bunu? Çıksam mı ya? Çıksam şuradan falan. Çık abi, ne olacak? Abi benim anlamadığım niye yavaş hareket. Abi çıkardığı sese bak ama. Oo iyi lan, bayağı değişik yerlere geldim. Geliyor arkamdan geliyor. Yemin ediyorum geliyor. Geliyor arkamdan. Burası neresi amına koyayım? Oha. Ananı ki burada. Yemin ediyorum burada. Abi eğilsene şuradan. Niye geçemiyorum ben buradan? Abi tutuşlara basıyorum, niye geçilmiyor buradan? Bok yedik abi, sıkıştık amına. Geliyor karı. Şuraya saklan amına koyayım. Ananı sikim geldi orospu çocuğu. Siktir lan, siktir git. Şerefsizin çocuğu sen. Abi bitti oyun, bitti bu kadar. Evet arkadaşlar, yeni videonun daha sonuna geldiniz. Oo her tarafımız kanlanmış lan. Kardan dayak yiyor ya. Bizim de erkekliğimiz sorgulanıyor ama. Aa böyle şeyleri, nesneleri kadına atınca acaba bir şey oluyor mu? Ananı sikerim ha. Orospu çocuğu. Orospu çocuğu. F hold F to remove. Remove. Ha tamam. Güzel. Buradan çıkmıştım zaten. Bak şimdi space drop. Aa olmadı hiçbir şey. Hiçbir şey olmadı. Hiçbir şey olmadı. Kaç. Kaç. Hayır burası değil, burası değil, burası değil, burası değil, burası değil. R R R ha. Abi yakaladı beni, yakaladı, geldi geldi. Git şuradan git. Şerefsiz kara. Oğlum bu ne lan? Bu nasıl bir oyun amına koyayım siz? Nasıl bir kafayla yaptınız siz bu oyunu? Bayağı korkunç. Bayağı sağlam oyunmuş ha. Ben niye ön yargıyla yaklaştım bu oyuna? Ben bu oyunu tekrar oynarım. <laughs> Abi şöyle bir aşağı doğru koşacağım ya. Ne istiyor şimdi? Kapıyı açmak istiyor. Aynı Master Key. Git şuradan karı. Git karı, karı git. Karı git. Hayır açıl açıl. Orospu çocuğu. Kaç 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 yak. Tamam abi. Beyler. Bir videonun daha sonuna geldiniz. Sizleri seviyorum. Daha çok böyle video video için like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Son sahneyle bir görelim bakalım ne yapacak.
Abi oha ne yapıyor lan? Tekerlekli sandalye falan var. E ne olacak şimdi? Karı şu an bizi boğazımızdan tuttu kaldırıyor. Hayırdır oğlum, tipe bak ya. Ben bunu döverim ya. Ben bunu teke tek de alırım ya. İkimizi beraber bir odaya kapatın, ben bunu döveyim. Oha. Abi aa. Karı bizim şerefimizle oynadı. Gururumuzu yok etti. Neyse dostlar, bir videonun daha sonuna geldiniz. Daha çok böyle video için like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Granny serisi devam eder ha, ben bu oyunu sevdim. Hadi görüşürüz, kendinize iyi bakın.